Merhaba, ben Nergiz. Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte baklava yufkasından büzme börek yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz bir paket baklavalık yufka, beş yüz gram lor peyniri, bir tutam maydanoz ben doğradım, önceden hazırladım. Sosu için bir çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı yoğurt, bir kabartma tozu, iki yumurta kullanacağız. Şimdi böreğimizi yapmaya başlayalım. Baklavalık yufkalarımızı bu şekilde açıyoruz. Şöyle bir kenara alıyorum. iki adet yufkayı birbirinin üzerine koyuyorum. Peynirli harcımı üzerine serpiştiriyorum. Yufkalarımı bu şekilde büzdürüyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime bu şekilde büzdürdüğüm yufkaları yerleştiriyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Sosuyla ve lezzetiyle farklı bir börek olacağını göreceksiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Pratik, lezzetli, hemen yapabileceğiniz bir börek olacak. Tepsimizi doldurana kadar aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Ben böreklerimi yaparken siz de kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, ayrıca beni Instagram'dan Nergiz'in Mutfağı YouTube hesabından da takip etmeyi unutmayın. Evet, son yufkamı da koyuyorum. Böreğimi tamamladım. Bir paketin yarısını kullandım yufkalarımda. Bakın şu şekilde dolu dolu bir tepsi börek oldu yarım paket yufkadan. Şimdi böreğimi kenara alıyorum. Sosunu hazırlamaya başlıyorum. iki adet yumurtayı çırpma kabıma kırıyorum. Şöyle yumurtalarımı bir çırpıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. iki su bardağı yoğurdu ekliyorum. Karışımımızı bu şekilde çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Tekrar bir çırpıcı yardımıyla karışımımızı iyice çırpıyorum. Evet, sosumu hazırladım. Sosumu bir kaşık yardımıyla böreğimin her tarafına gelecek şekilde gezdiriyorum.
Hazırladığım bütün sosu böreğimin üzerine gezdirdim. Şimdi böreğimi iki yüz derecede alt üst kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Böreğimi fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Şimdi servisimi hazırlayabilirim. Böreğimiz pişti, servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.